Merhumun için kabrine nur, makamına cennet olması için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli hazirun, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah her birinizden razı olsun. Son vazifemizi yapmak için Özdemir abimize buraya toplandık. Her birinizden razı olsun. Cenab-ı Hak Özdemir abimize de gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin inşallah. Sevdiklerine sabırlar ihsan eylesin inşallah. Evet. Buraya toplandık. Son vazifemizi yapacağız inşallah. Son vazifemizden bir tanesi haklarımızı helal etmek. Evet. Bu vesileyle merhum Özdemir amcamıza dünya ve ahirete dair haklarınızı helal ediniz.
Tekrar söylüyorum, haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak helalliğinizi, şahitliğinizi kabul buyursun inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbel alemin. Şu anda huzuruna ellerimizi açtık. Bizleri o yüksek huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı bizlerin, aile efradımızın, anne babalarımızın, çoluk çocuğumuzun, ümmeti Muhammed'in, geçmişlerimizin ve haseten özellikle Özdemir amcamızın affı mağfiret eyle ya Rabbi. Affettiğin kulların arasına kendisini ve cümlemizi dahil eyle. Ya Rabbi, kabre koyduğumuzda münker ve nekirin suallerine cevap vermeyi muktedir eyle. Kabrini pür nur eyle, makamını cennet eyle, derecesini âli eyle, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukur olmaktan hıfzı emin eyle, varsa kusurları günahları setreyle, seyyiatini hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi, senin rahmetine, mağfiretine, Kur'an'ın şefaatine ve Peygamberimizin şefaatine mazhar eyle. Şefaat ve merhamet edilenlerin zümresine ilhak ve müstecab eyle. Geride kalan aile efradına, yakınlarına, sevdiklerine sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle ya Rabbi. Bizler de ölüm haliyle hallenmeden önce sana layıkıyla kul olabilmeyi, Peygamberimize layıkıyla ümmet olabilmeyi nasip eyle. Dünyadayken rızanı kazanabilmeyi lütfeyle ya Rabbi. Rızana varacak işler, ameller yapmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bu vesileyle cümle geçmişlerimize de rahmet eyle. Onların da kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Şöyle bir saf daha oluşturabilirsiniz. Bir saf daha oluşturabilirsiniz. Bir saf daha yapabiliriz şöyle. Çok fazla gelmeden. Bir saf daha. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Kıymetli cemaatimiz, cenaze öğle beri aile mezarına defnolacak. Katılmak isteyenler katılabilirler. Sarsmadan hep beraber. Hep beraber kaldıralım. Hep beraber.